Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı sadece oyun. Yeni kanal açtım. Önceden bu kanalım vardı, tek iki video çekmiştim fakat ikisi de tutmadı. Şimdi tekrardan Brawl Stars'a başladım. Biliyorsunuz bu sefer daha çok karakterim oldu. En son 30 muydu, 29 mu neydi? Size karakterlerimi tanıtayım isterseniz. İlk önce Gale'ım var. Brawl Pass alarak bu karakteri çıkardım. Sonra Sandy'm var. Sandy'm çıkardığım anda o kadar sevindim ki yani siz bilemezsiniz o duyguyu. Mortis var. Mortis çıkardım. Tara var. Mavi Tara. Normal Tara. Jin var. Bu sesini çok seviyorum. Çok güzel sesi var. Evet, diğerine geçelim hemen. Max var. Max herkeste olmayan bir karakter. Ve çok güzel bir karakter. Ben seviye 8'e çıkardım. 20 rütbe yaptım. Bakın burada da yıldız puan ödülleri falan var. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi aksesuar var. Daha kupayı daha çok 9 falan 10 yaparsam yıldız günü çıkarmayı düşünüyorum. Mr. P var. O da güzel bir karakter. Sprout var. Onunla pek kupa kasmıyorum çünkü sevmiyorum. Piper var. Piper da güzel. Hatta bundan 2-3 gün önce kendisinin bir videosu oldu. Supercell paylaştı. Çok güzel bir videoydu. Böyle bir tane bir şey yapıyordu ve herkese saldırıyordu onunla. Pam var. Sonra hemen geçelim. Frank var. Çok çok sevdiğim karakter ama rütbesini daha fazla yapmadım çünkü oynayamıyorum. Bibi var. Bea'miz var. Bea'nin aksesuarını da çıkardım. Çok güzel bir karakter. Ve Nani en sevdiğim. Evet, bundan sonrasında hep herkeste vardır. Şunu söyleyeyim. Bende bir de iki tane yıldız gücü var Colt'ta. Şimdi size bugün dükkanı tanıtayım. Sezon paketi gelmiş 70 liraya. 170 elmas, 3000 jeton. Jeton ne onların adı ya? Ben yanlış söylemiyorum. Altın paketleriymiş. Altın ve iki tane mega kutu veriyor. Bence biraz az gibi geldi bana. Rozet paketi var. Ben rozet paketine genellikle hiç para harcamıyorum. Hiç elmas harcamıyorum. Özel teklif var 49 elmasa. Bir de burada var 60 elmasa. Tabii yani 49'u tercih edersiniz. Aşk Meleği Piper var. Bugün dükkana gelmiş. Hem de indirimli. Koala Nita var. Benim bundan aslında çok sevdiğim yok ya. Gençler, Kral Yengeç Tik gelecekmiş. Size kanalımı tanıtayım. Kanalımda genellikle çok çok büyük ihtimalle oyun videoları gelecek. Daha çok abone gelirse ne bileyim 1000 abone gelirse tabii, yani gelebilirse dedim. Gelirse böyle kameralı videolar çekeceğiz artık.
Sizin tercih ettiğiniz şekilde. PlayStation'dan da videolar gelecek. Oradan Fortnite videoları gelecek ve daha çok canlı yayın tarzı gelecek oradan. Ha, bu mağazada en sevdiğim işte bu El Brown. Bir ses de çıkarmıyor. Bakın. Şimdi klanımıza gelelim. Shadow Esports çok güzel bir klan. Liderlik tablolarına döndüğümüz zaman da baktığımız zaman liderlik tablolarına kulüplerimiz 713'e düşmüş ya. 692 idi az önce. 713 sırada ama güzel bir klan. Çok güzel bir klan. Size hemen dükkanı tanıttım. Brawl Pass'imi göstereyim en iyisi. Brawl Pass'im önceki sezonda bildiğiniz gibi, siz bilmiyorsunuz. <laughs> Nereden bileceksiniz? Evet, bildiğiniz gibi böyle bir, bildiğiniz gibi ne ya? Brawl Pass'te böyle şeyler tamamladım. Fakat bu Brawl Pass'in şöyle bir yanı var. Hiç karakter çıkarmıyor. Ben mesela Brawl Pass'i aldıktan sonra bana Nani ve Gale çıktı. Gale zaten herkes çıkıyor da. Brawl Pass'i alınca herkes çıkıyor. Nani buradan çıktı ama o da işte Brawl Pass'i alınca yani. Şimdi buranı da almadım ama şöyle bir ortalarına doğru geldiğini almak istiyorum. Şu 70'e gelsin. 70 daha gelmedik. O zaman alacağım ve yani düşünsenize gençler. Bu bir de şöyle özellikler geldi. Hemen size yeni özellikler. Bu videomuz başlığı yeni özellikler hakkında olacak. Artık kupa seviyesi uzatıldı. Kupa yolu uzatıldı. 50 bine kadar ulaşıyor. Ben 50 bin olacağını hiç zannetmiyorum. Gerçi 50 binden fazladır da o. Yani daha yapmak isteyenler yaparlar. Hani böyle gençler karakter çıkarma zaten yok. Şunlara basınca şöyle geliyor diyorlar ya. Yalan. Ben o kadar denedim. Hiçbiri tutmadı. Başka ne söyleyeyim? Ha, Surge'ü size tanıtayım. Yeni özellikle yeni savaşçı geldi. Surge. Surge çok güzel bir karakter. Çok seviyorum ben o karakteri. 7 dakikalık bir videomuz olacak. Son maç yapmayacağım. Yeni özellikler demiştim. Bir de maç esnalarında artık aksesuar kullanılıyor. Bakın hemen öğreteyim. Aksesuar alıyorsunuz ve oyuncu yakınınızdaki oyunculara veya uzaktaki oyunculara kullanıyorsunuz. Bunun şöyle bir gücü var. Şurada bir rütbe görüyorsunuz değil mi? İlk seviye. Yıldız gücünü bastığınızda 2 oluyor bu. Yavaş yavaş bakın. Yavaş yavaş 3 oluyor. En sonunda ölüp patlayış yaşıyor ki. Bakın artık patlayacak galiba. Büyük ihtimal patlayacak mı? Ya da böyle devam ediyor büyük ihtimalle ya. Ha, daha çok güçleniyor.
Brawl Talk'ta bu karakterin Spike ve Genie karışımı bir şey diyorlardı. Evet, gerçekten Spike ve Genie karışımı. Nedense Brawl Talk'ın videoları, yani Supercell'in yaptığı Brawl Talk videoları çok güzel oluyor. Ben izlerken resmen zevk alıyorum. Bakın şunu böyle kullandığımız zaman ve çok güzel bir ortam oldu. Şimdi diğerini söyleyeyim. Yeni karakter gelecek söylemiştim galiba. Kral Yengeç Tik. Usta, pardon. Battle Bee gelecek. Battle değil de Battle Bee falan gelecekti. Surge'ün de kendine ait aksesuarı var. Ve bu Brawl Pass'te en sevdiğim özellik de arkadaşlar Super Ranger Brock. Yani bunu almak için can atıyorum. Bugün videomuz bu kadardı. Bir de şunu tanıtayım. Artık ödül avı var. Ay, ödül avı diyorum. Sıcak bölgeye hep devam ediyor ve süper şehir saldırısı var. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.